Senin için Lady'm.
Gerçekten mi Kara Kedi? Geri dönüşmek üzeresin.
Ha? Ne olmuş ki?
Geri dönüşürsen ben kim olduğunu öğrenirim ve sonra...
Ve sonra birbirimizden artık bir şey saklamak zorunda kalmayız.
Ha?
Birlikte olup daha güçlü ve özgür olacağız. Hawk Moth'u yeneceğiz. Sonra ikimiz de kaçabiliriz. Bir adaya. Her şeyden uzağa. Sadece meyve yeriz. Bir hamsterımız da olur. Ve adına da şey deriz belki. Ne?
Kara Kedi! Bu gülü kabul edemem. Önceden de söyledim. Ben başkasına aşığım.
Biliyorum Lady'm ama eğer o olmasaydı ilişkimiz farklı olabilir miydi?
Onun olmamasını hayal bile edemiyorum. Affedersin Kara Kedi. Gerçekten gitmeliyim. Sen de aynını yapmalısın.
Oraya git ve ona sor hadi.
Ha ne? Adrien mı? Hayır, deli misin sen? Ben... Ah, ha!
Merhaba Marinette. Dans edelim mi?
Aa, ha!
Ne? Buna inanamıyorum.
Sağ ol. Sen de çok iyi bir dansçısın.
Bak, Chloe bu gece uslu duruyor.
Bu harika Kara Kedi.
Geldiğin için mutlu değil misin?
Dinle. Senin duygularınla oynamak istemiyorum. Bu sana yalan söylemek gibi olur. Ve bunu yapmak istemiyorum. Sen bir partnerden fazlasısın. Sen arkadaşımsın ve arkadaşıma asla yalan söylemem.
Neden bunu yalan gibi görüyorsun?
Çünkü bir çocuk var ve...
Biri mi var? Kim o?
O... Kim olduğunu söyleyemem. Birbirimizi daha tanımıyoruz. Kimliklerimiz gizli kalmalı. İkimiz de kahramanız Kara Kedi. Başka şansımız yok. Ha? Ha?
Anladım Uğur Böceği. Arkadaşlığın benim için çok önemli. Gül sende kalabilir. Kostümünle uyumlu.
Ah.